Herkese merhaba, Kolay Değil'e hoş geldiniz. Bir bölümde daha karşınızdayım. Ben Mustafa Namoğlu. <laughs> Belgesel çekimi gibi oldu. Bugünkü konumuz, ben ana şeyleri söyleyeyim, konuları, anahtar kelimeleri söyleyeyim. Wartime CEO, Underdog ve konfor alanı. Şimdi arkadaşlar, böyle bu bölümlerde çok kısa bir bilgi vereyim. Vallahi düşünerek yazarak şey gelmiyorum. Buraya böyle oturana kadar hiçbir şeyim yok. Otururken diyorum ki hadi şundan mı bahsetsek ve başlıyoruz. O yüzden tamamen böyle iç dünyamın bilinçaltımdaki fikirleri böyle kendi içinde konsolide ederek, mixleyerek size ulaştırıyorum. Şimdi çok uzun zamandır düşündüğüm bir konu var. Bunun aslında bu coğrafya kaderdir muhabbetiyle de bir bağlantısı var. Bizim aslında zor bir ortamda yetişip fakirlikte büyüyor, yetişiyor veya belki küçük bir şehirde, küçük bir kasabada, ilçede büyüyor olmamızın handikaplarıyla beraber bize getirdiklerinden biraz bahsetmek istiyorum ve örneğin benim işte takip ettiğim bir tane yatırımcı var ve işte yurt dışında bu arada çok önemli bir fonda işte bir yatırımcı, konuştuğum aynı zamanda. O mesela işte Romanya'nın bir tane köyünde ufak bir kasabasından işte kendi bir şekilde burs alıp Amerika'ya gidiyor ve işte hayat o serüvenin sonunda mesela çok şu an iyi bir konumda, çok iyi para kazanıyor, çok iyi bir statüsü oluyor vesaire. Ve buna benzer hikayelerin böyle adlandırıldığı böyle insanlara böyle underdog deniyor, tamam mı? Yani gerçekten böyle ısıran, kovalayan, zorluk içerisinde yetişen, büyüyen insanlar oluyor ve böyle insanlar aslında başarmaya herkesten daha fazla ihtiyacı olduğu için, daha başka çaresi olmadığı için, belki de kritik kelime bu, başka çaresi olmadığı için başarılı olma ihtimali de çoğu zaman diğer konfor alanındaki insanlara göre çok daha fazla oluyor arkadaşlar. Konfor alanı gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Yani insanların o özendiği, işte ne güzel zengin bir ailede büyümüşsün, şöyle bir ailede büyümüşsün, maddi imkanların varmış dediği şey gerçekten hiç iyi bir şey değil. Şimdi bir sürü kişi diyecek ki ulan sen zengin çocuğusun zaten demesi kolay, paran olmasa görürdüm seni falan. Hayır arkadaşlar, mesele zengin çocuğu olmak değil. Eğer ailenden maddiyat dışında daha büyük alabileceğin bir şey varsa, tecrübe, bilgi birikimi, hayata bakış açısı, disiplin vesaire vesaire, bu paradan çok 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 daha değerli. Şu anki dünyadaki bulunan ortamda paranın inanılmaz bollaştığı, Amerika'nın bu Covid'le mücadelede dünyaya para saçtığı, para bastığı deli gibi, enflasyon yarattığı, enflasyonist politikalar izlediği, işte daha işte quantitative easing'e vesaire girmeyeceğim detaylı finans ama o tarafları bilen arkadaşlar ne demek isteyeceğimi bilecek vesaire.
Bu senaryoda şu an para öylesine bol ki bir iş yapmak istiyorsan, hele ki teknolojik girişimcilikte şu an benim konuştuğum diğer arkadaşlarım, yatırımcılar, Türkiye'dekiler de aynı şeyi söylüyor. Diyorlar ki bir 2013'te veya işte bir şu zaman böyle bol para gördük piyasada, bir de şu an bu parayı görüyoruz vesaire. Aynı şekilde şu an mesela şuna bakıyorsun, dünyadaki yatırımlara bakıyorsun. Bundan 5 sene önce Seri A turu dediğimiz bir round var, hani böyle tur var yani. Oradaki verilen paralar şu an böyle tohum aşamasında seed yatırım olarak veriliyor. Yani demek istediğim şey şu. Çok ciddi bir para var. Bu paranın yatırılması için işler, startuplar, girişimler, fikirler, girişimciler, ekipler aranıyor. Ve aslında fırsat orada duruyor. Özellikle teknolojik girişimcilik için, girişim için aslında hiçbir bahane yok. Yani bir kapitale ihtiyacın yok. Çok iyi bir fikrin olacak. Çok iyi, hatta çok iyi bir fikrin olmasına da gerek yok. Çok iyi bir ekibin olacak. Sen çok iyi olacaksın. Gece gündüz çalışacaksın ve yatırımcılık hikayesini de kuralına göre oynamayı bileceksin, konuşacaksın, araştıracaksın, kovalayacaksın. Gün sonunda konfor alanından çıkabiliyorsan bir şekilde devamı geliyor arkadaşlar. O yüzden lütfen iki şey isteyeceğim. Buradaki bizim fikirlerimize değer veren, dinlemeye ve uygulamaya kimi zaman layık bulan arkadaşlar için iki tane şey çok rica edeceğim. Bir, maddi olarak imkanınız yok diye sakın üzülmeyin, kendi kendinizi demotive etmeyin ve bunu kendinize bir bahane kılmayın arkadaşlar. İki de lütfen parası olan insanlara, ailesinin parası olan insanlara özenmeyin arkadaşlar. Şu demeyin yani, bak onun ne kadar imkanları var, ne güzel işte benim yok deyip hiç onlara haset falan etmeyin. Tam tersi, sağlıklı bir şekilde düşünürseniz, bir adım geri atıp şöyle bir uzaktan bakarsanız büyük resme, o insanlar için üzülmeniz gerektiğini farkına varacaksınız. Gerçekten komik değil mi? Yani çok para, ailesinin çok parası olan bir insana üzülmek yani. Ailesinin çok parası var, yazık demek. Gerçekten öyle. Çünkü o ailesinin parasının oluyor olması ona konfor alanı yaratıyor. Onu tembelleştiriyor çoğu zaman. %99 böyle. Arada istisnalar çıkıyor. Ve ona hayatta bir başarma motivasyonunu kalmıyor. Öyle bir gerek de kalmıyor çok fazla. Hani ve o insan çok rahat kaybolabiliyor ve hayatını boşuna yaşıyor çoğu zaman. Bir gün gelip işte belki iş işten geçtikten sonra farkına varıyor. Ya diyor, tüm gençliğimi vesaire yatarak ya da boş işlerde harcadım. Ama iş işten geçmiş oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle insanlara gıptayla bakmanıza, özenmenize veya kendinizi demoralize etmenize gerek yok. Tam tersi, sizin başka çareniz olmaması Size en büyük gücü veriyor aslında. Bunu ben söylemiyorum. Hep isterseniz bunun psikoloji tarafını veya bununla ilgili araştırmalara bakabilirsiniz. İnsan en çaresiz kaldığı zaman da aslında potansiyelini en verimli kullanabilen, potansiyelinin üstüne çıkabilen bir varlık, tamam mı? Bu çok kritik. Yani bir de şunun da farkındayım. Yani ben ne dersem diyeyim bunları böyle işte motive etmeye çalışıyor diye anlamaya öyle düşünecek insanlar da olacak. Hani göz bakar gönül görür. Onlara zaten bir lafım yok. Onlar kapatsın hemen şimdi başka bir taba geçsin, başka bir şey izlesin. Onlar zaten anlayamaz bunu hiçbir zaman ama benim lafım gerçekten bir şeyler yapmak isteyen ama bir şekilde de kafasından atamayan, çünkü bununla ilgili belki kötü tecrübeli olmuş insanlara çok kısaca bunu söylemek yani. Ha şimdi bana dersen ki abi işte sen o zaman şu an belki görece olarak daha maddi durumu iyi bir ailede başlamayı tercih etmez miydin? Yani daha kötü bir maddi durumu ailede olmayı mı isterdin konusunda yani istemezdin. Tabii ki olabilecek en iyi kombinasyon ailenin görece olarak durumunun iyi olması ve aynı zamanda daha kritik olan sana aslında balık tutmayı öğretmiş olması. Sana kendi hayat tarzıyla, kendi iş yapış, yaşam biçimiyle aslında örnek olmuş olması. O yüzden içinizde özellikle böyle bir başarı hikayeleri yaratmış, anneye, babaya, abiye, yakın çevreye sahip olan insanlar varsa, yani böyle imkansızlıklar içinden gelmiş. Mesela benim babam mesela çok fakir bir aileden, Sivas'tan işte çıkmış, böyle hakikaten gelmiş işte ODTÜ'de okumuş elektronik mühendisliği. Okurken de sürekli işte ahşap oymacılığından bir şeyler üretmiş. İşte arkadaşlarına satmış, harçlığını yaratmış ve zaten küçük yaşta ailesini kaybetmiş ve hani başka çaresi de olmayınca para isteyecek biri de olmadığı için kendi kendine hayatını idame ettirmiş ve sonra mezun olduktan sonra yazılım şirketi kurmuş bir insan. Şimdi bu örnek önümdeyken benim ya da işte dedemin aile, işte zaten birçoğunuz yakın takip edenler biliyor. Bunlar örnek varken önümde dururken benim paraya ihtiyacım yok abi. Bu örnekleri çok iyi etüt etme, bunları çok iyi içselleştirme ve hayatıma bunları uygulamak ve bu sorumluluğu almak zorundayım, tamam mı? Ben şunu diyemem. Ya benim babam çok zor şartlarda büyümüş. Şimdi zaten işte belirli bir yere gelmiş hayatında. İşte ben zaten ne olacak ki? Ben işte keyfime bakayım, gezeyim, tozayım. Benim öyle bir başarma sorumluluğu yok diyemem. Tam tersi ben bu arada bu benim kendi naçizane düşüncem. Ben çok daha fazlasını başarmak zorundayım ya.
Çok çok daha fazlasını başarmak zorundayım. Yani senin eğer baban, deden, annen, abin, akraban vesaire veya etrafındaki örnek insanlar böyle yoksulluktan veya çok farklı, çok zor şartlardan çok büyük başarı hikayeleri yarattıysa senin mevcut konfor alanında bunun çok daha üstüne çıkman gerekiyor. Bunlara odaklanmak lazım. Yani bunlardan ilham alıyor olup kendinizi sorumlu tutuyor olmak lazım. Lütfen gerçekten çok hızlı geçiyor zaman. Ben çok çok fazla bunun altını çiziyorum sürekli. Zamanın çok hızlı geçtiğini ve işte bana hayatta en çok neyden korkarsın diye sorduklarında ben hep şeyi söylüyorum. Yani tabii ki en çok <laughs> Allah'tan korkarım da yani gerçekten bir şeyi ıskalamak ve pişman olmaktan çok korkuyorum. Özellikle gençliğimizi, ki gençlik de aslında çok görece bir kavram yani işte 20-30 mudur, 20-40 mıdır falan gibi ama gerçekten gençliği ıskalamak korkunç bir şey. O yüzden bu da böyle çok hızlı geçen bir şey olduğu için hiçbir şekilde özellikle imkanı olan arkadaşlar lütfen kendi kendini motive etsin. Desin ki ben işte babamın bu işini çok daha güzel bir yere getireceğim. Sanki hiçbir şeyim yokmuş gibi sıfırdan alıp böyle işi başka seviyeye getireceğim desinler. Bunu para için yapmasınlar. O hayatı boşa yaşamamış olmak için yapsınlar. Çünkü hayattaki en kötü şey arkadaşlar hayatı boşa yaşamış olmak ya. Geriye alamıyorsun. Hiçbir maddiyatla ölçülemiyor, telafi edilemiyor. Boşa yaşamışsın ve bitmiş ya. Boşa yaşamışsın ya. Korkunç bir duygu arkadaşlar. Ve yarattığı psikolojik depresyon ve seni götürebileceği sonuçlar korkunç bir şey. Neyse. Burada son olarak konuyu o Wartime CEO olayına bağlayayım. Yani bunu bir arkadaşımla konuşuyorduk. İşte Türkiye'de iş yapmak, kurmak, mücadele etmek konusu ne kadar zor vesaire. Özellikle globalde iş yapacaksan, özellikle büyük işler peşindeysen, dünyada işte uluslararası iş yapacaksan, Türkiye'de düşüp kalkmış olmak, Türkiye'de mücadele vermiş olmak veya Türkiye'den daha zor ülkeler de var. Bir avantaj arkadaşlar. Bunu avantaj olarak almak ve bunun pozitif yanlarına bakmamız gerekiyor. Bunu böyle yaparsak globalde çok rekabetçi bir ürün, firma ve işte ekip olabiliriz. Şimdi ben işte 2010 yılından beri şirketler kuran, iş hayatında bir şeyler yapmaya çalışan, yani işte 20-21 yaşından beri iş kuran, sürekli bir yerlerde bir şeyler yapmaya çalışan biri olarak böyle hep Türkiye'de şunu gördüm. Böyle bir asla bitmeyen bir mücadele ve darbe üstüne darbe yediğin, ha tamam şimdi yapacağım dediğinde başka manyak majör kontrol edemeyeceğin bir sorunun patlak verdiği, işte Terör saldırıları, darbe, kurun fırlaması, Amerika ile olan işte rahip krizleri, Rus uçağının düşürülmesi falan, yani böyle bir işte gezi olayları falan, böyle bir nefes alamıyorsun yani, anladın mı? Böyle tam alacağın, tam umutlandığın, hani o Ezel'de Ramiz dayının şey var ya, mesela en mutlu olduğun günde öldürmek. Yani gerçekten en umutlandığın, en mutlu olduğun <laughs> günde seni tekrar tekrar öldüren bir coğrafya veya böyle bir kader oldu maalesef Türkiye'de. Özellikle bu son 6-7 sene, 10 senede iş yapmaya çalışan insanlarda bu çok daha bariz, belirgin bir şekilde vuku buldu ve bunun mental sonuçlarına katlanmak çok ağır. Yani insan bunu bir şekilde atlatabilenler böyle yani derviş falan oldu böyle, yani sabırlı böyle okey hallederiz, böyle tevekküle sahip insanlar oldu. Ama birçok insan da elendi maalesef. Birçok insan battı, dünya kadar sorun yaşadı, belki aile ilişkileri bozuldu. İşte bunlara rağmen bir şekilde ayakta kalmış, sabredebilmiş insanlar olgunlaştı arkadaşlar. Bizim böyle baktığında belki yüz binlerce böyle olgunlaşmış, sıkıntı görmüş, pişmiş aslında müteşebbisimiz, girişimcimiz var. Şimdi bu Wartime CEO kalıbı buradan geliyor. Yani hep diyoruz yani kolaysa gel abi Türkiye'de o ya da işte benzer ülkelerde bir iş kurmaya, yönetmeye, büyütmeye çalış. Bu kadar fazla hem stresin hem majör sorunun olabileceği yerlerde. Ama bu dediğim gibi kaslarımızı, gelişen bu kaslarımızı sonra yurt dışında kullanmaya başladığımızda o bize ciddi bir avantaj getiriyor olacak. Ben bu yiyorsa Türkiye'de kalıbını bu aralar çok kullanıyorum. Hani bu yazın gurbetçiler böyle aşırı lüks arabalarla falan geliyor ya. Yani Türkiye'deki arabalardaki vergileri vesaire de biliyorsunuz. Hep böyle aşırı lüks bir araba gördüğümde ya da lüks bir araba gördüğümde gurbetçide aklıma o geliyor. Yani abi yiyorsa gel Türkiye'de al yani. Hani oradaki şeyde düzende alması okey de gözüme olduğundan söylemiyorum. Sadece şey örnek vermek için söylüyorum. O yüzden gerçekten Türkiye'de bir şey başarmak çok zor ama o başarıyı veya buradaki öğrenimlerimizi yurt dışına replike edebildiğimizde, ölçekleyebildiğimizde iş çok daha farklı şeyler olabilir. Son olarak herkese buradan dediğim gibi yurt dışında bir şeyler yapmayı tavsiye ediyorum. Bununla ilgili belki başka bir video çekeriz. Yani e-ticaret olabilir bunun yolu. Oraya bir yazılım, tasarım, işte danışmanlık veya başka bir hizmet satışı olabilir. Bir fiziksel bir ürün satışı olabilir. Bununla ilgili ayrı bir videoda fırsat bulduğumuzda çekeriz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sıkmamışızdır. Kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı, like esirgemeyin. Lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Teşekkürler. Niye kapattın oğlum?